dört basamaklı sayıyı bir basamaklı sayıya nasıl bölüyoruz? Şimdi size örnekle onu anlatacağım. Bölme işleminde en büyük basamaktan bölmeye başlıyoruz. Yani üçten başlıyoruz. üçü altıya böleceğiz. üçün içinde altı var mı? üçün içinde altı yok. Yani üç tane elmadan altı tane elma alamayız. üçün içinde altı yok. Buna sıfır kere var diyebiliriz. Buraya sıfır yazabiliriz. Ama sayının solundaki sıfırlar anlam ifade etmediği için buraya sıfır yazmıyoruz ve iki sayıyı birden bölüyoruz. otuz altıyı altıya böleceğiz. otuz altının içinde altı kaç kere var? altışar altışar otuz altıya kadar sayalım. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı. Kaç kere varmış? altı kere. Buraya yazıyoruz. altı kere var. Çarparak geri dönüyoruz. altı kere altı, otuz altı. Çıkaralım. altıdan altı çıktı sıfır. üçten üç çıktı sıfır. Sayıyı aşağı indiriyoruz. Bölme işlemine devam ediyoruz. Herhangi bir sayıyı aşağı indirmeden bölme yapmıyoruz. yediyi aşağıya indirdik. yediyi altıya bölelim. yedinin içinde altı kaç kere var? yedinin içinde altı bir tane var. iki, altı, on iki yapar. yediyi geçemeyiz. O yüzden yedinin içinde bir tane altı var. Bir kere var. Çarparak geri dönelim. bir kere altı, altı. yediden altıyı çıkardık. bir kaldı. Bölmeye devam edemeyiz. Aşağıya sayı indirmemiz lazım bölme işlemi yapmamız için. O yüzden altıyı aşağı indiriyoruz ve öyle bölüyoruz. on altının içinde altıyı arayalım. altı, on iki, bir altı daha on sekiz yapar. Geçemeyiz. on altıyı kaç yaptı? altı, on iki, iki tane var. iki kere var. Çarparak geri dönelim. iki kere altı, on iki. altıdan iki çıktı dört. birden bir çıktı sıfır. Aşağı indirecek herhangi bir sayımız kalmadı. Kalanımız dört. Sonucumuz altı yüz on iki. Şimdi size bir soru gelsin. yedi bin dört yüz on üçü üçe bölersek bölüm kaç olur? Kalan kaç olur? Yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.